Like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim.
Tamamen iyileşmesi için fakirin bir ameliyata daha girmesi gerekiyor. Ama maalesef ki bu ameliyatı ben yapamam. New York'ta benim eski bir dostum vardır. Adı Zengin Levent. Ben size şimdi onun numarasını veririm. Onu arayın, ikna etmeye çalışın. Eğer o ameliyatı yaparsa onun fakire iyileştireceğine inanıyorum. Zengin Levent mi? Evet. Neden bu kadar çok şaşırdığınızı anlamış değilim doğrusu. Doktor bey, Zengin Levent benim dedem olur. Dede, seninle uzun zamandır görüşmüyorum. Umarım telefon numaran hala aynıdır. Evet, çalıyor. Galiba numara doğru. Dede, bizim buralarda bir meteor yağmuru oldu da benim bir arkadaşımın omurilik kemiğine meteor geldi. Ee, onu ameliyat edebilir misin ya? Bu hastanede kimse onu ameliyat edemezmiş, öyle dediler. Tamam torunum. Ben ilk uçakta oraya doğru geliyorum. Hoş geldin dedeciğim, nasılsın? Ver elini öpeyim. Dede, hemen ameliyata başlar mısın acaba ya? Fakir çok hasta da. Tabii evladım, başlarım. Ben bu çocuğu bir yerden tanıyorum ama. Hadi hayırlısı. Tövbe tövbe. Bir uyansa da sorsam ben bu çocuğu acaba nereden tanıyorum? Bak şimdi kafama takıldı ya. Zengin, ameliyat çok iyi geçti evladım. Fakirin durumu gitgide iyiye gidiyor. Hatta o kadar iyi geçti ki bugün ayağa bile kalkar.
Kadim dostum. Kadim dostum nerede? Zengin. Neredeyiz biz?
Kadim dostunu maalesef bulamadım.
Ne? Kadim dostum. Kadim dostum ölmüş olamaz. Aa, aa, ay. Her yerim ağrıyor. Ama gidip kadim dostumu bulacağım. Kadim dostumu bulmam lazım.
Fakir, dur gitme. Evladım, evladım bırak gitsin. Bırak gitsin evladım. Evladım bırak gitsin. Durumu iyi. Kendini biraz toparlaması lazım. Tamam büyük baba, biz ne yapacağız? İstersen gel benim ikinci evime gidelim. Orada bir çay içeriz. Tamam evladım, olur. Hadi gidelim. Ben o çocuğu bir yerden tanıyorum ama. Tabii ya. Ben bunu daha önce nasıl düşünemedim?
<laughs> Dedem beni çağırıyormuş. Eve gideyim de merak etmesin. Dedeciğim, beni çağırmışsın.
Evet evlat. Seni çağırdım. Ne? Ne oldu büyük baba? Bir şeyin mi var? Yok evladım, benim bir tuvalete gitmem lazım. Tamam büyük baba. Fakir ve zengin kardeş mi? İşte şimdi hatırladım. Fakir ve zengin kardeş. Ben fakiri oradan hatırlıyorum. Ben bunu onlara nasıl söyleyeceğim?
Ben şimdi ne yapacağım? Acaba kardeş olduklarını söylesem mi? Dur şurada bir elimi yüzümü yıkayayım, kendime geleyim ya. Kendine gel Levent. Kendine gel. Ama bu nasıl olur ya? Fakir yıllar yıllar önce kaçırılmamış mıydı? Fakiri kaçırmışlardı. Fakiri ben şu ana kadar hep öldü diye biliyordum. Bu nasıl olur ya? Demek ki ölmemiş. Kaçıranların elinden kaçmayı başarmış. Zengin ve fakirin kardeş olduklarını söylemeliyim. Evet Levent, bunu yapabilirsin. Belki bana çok kızacaklar ama bunu yapmalıyım. Zaten yaşım olmuş seksen. Bu saatten sonra belki beş, belki on yıl zor yaşarım. Bana ne kadar kızsalarsa ben onların dedesiyim. Bunu söylemek zorundayım. En iyisi ben zengine söyleyeyim. Gitsin fakiri buraya getirsin. İkisiyle de konuşayım. Evet. Dede neredesin ya? İki saattir Tuvaletteydim zengin. Neyse. Zengin, şimdi senden bir şey isteyeceğim. Buyur dede, emret. Zengin oğlum bak şimdi. Fakiri gidiyorsun. Büyük ihtimal kadim dostunu arıyordur o. Eski evin oralardadır. Buraya getiriyorsun, tamam mı? Hem çocuğun kalacak yeri yok, hem de sizin ikinizle bir şey konuşmam gerek. Git ve fakiri al, buraya getir. Ama dede burası benim evim. Yani fakir de başının çaresine baksın, ona ben bakacak değilim. Gitsin kendi evinde kalsın yani. Nerede kalıyorsa kalsın. Bana ne? Ben onun hayatını kurtardım. Ona olan can borcumu ödedim. Yani şimdi gitsin nerede kalıyorsa kalsın, umurumda değil. Evlat, bak sana dediğimi yap. Git ve fakiri buraya getir. Yoksa ben şimdi New York'a geri dönüyorum. Getirecek misin yoksa gideyim mi? Of dede of. Tamam tamam getireceğim. Otur oturduğun yerde. Sen beni bu evde bekle. Ben buraya getireceğim. Tamam evlat. Sizi bekliyorum. Acele edin. Tamam dede tamam. Gidiyorum. Neyse görüşürüz, kendine iyi bak. Dolapta yemek var. Karnın acıkırsa yiyebilirsin. Benim odamda da yatabilirsin. Tamam dede, görüşürüz dede. Görüşürüz evlat. Of dede of. Yeni yeni icatlar çıkarıyorsun. Arabayla mı gitsem? Yok ya, yeni helikopterimle gideyim en iyisi. Bayağı bir uzak çünkü orası. Hem yeni helikopterimi test etmiş olurum. Gerçekten güzelmiş yalnız helikopter. Şöyle iyice havalanalım. Ya şu fakirle şu ana kadar ne çok uğraştım ya. Tövbe tövbe. Şimdi git eski evin oralara, onu ara.
Kadim dostum. Kadim dostum neredesin? Kadim dostum. Köyümüz orada. Olamaz. Köylüler hepsi ölmüş. Köylüler hepsi ölmüş. Kafası kopmuş. <laughs> Olamaz. Mehmet abi. Mehmet abi. Olamaz. Hepsi ölmüş. Hepsi. Şuna baksana. Herkes ölmüş. Herkes. Kadim muhtar. Muhtar da ölmüş. Muhtar kendine gel muhtar. Lütfen muhtar. <laughs> Olamaz. Şuna baksana, herkes ölmüş ya. Ben ne yapacağım? Arkadaşlarım yokken ben bu dünyada ne yapacağım? Kazım abi kendine gel. <laughs> Hepsi ölmüş. Hepsi. Şuna bakar mısınız ya? Bu meteor yağmuru birçok arkadaşımı benden aldı. Umarım kadim dostumu da almamıştır. Şuna bakar mısınız? Daha ufacık çocukmuş. Ufacık çocukken öldü. <laughs> Bakın meteor yağmurdan kaçarken olmuş herhalde. Kan izleri. Şuna baksanıza arkadaşlar. Ben bu acıya nasıl dayanacağım? Ben bu acıya nasıl dayanacağım Allah'ım? Olamaz. Bok da ölmüş. Bok kendine gel. <laughs> Celal abi. Celal abi beni duyuyor musun? Herkes ölmüş. Herkes. Olamaz. Olamaz. Ben şimdi ne yapacağım? Olamaz. <laughs> Allah, ben bu acıya nasıl dayanacağım? Herkes ölmüş ya. Herkes. Beni duyuyor musun abi? Ses ver. Abicim beni duyuyor musun? Lütfen ses ver. Beni duyan var mı? Kadim dostum. Beni duyuyor musun? Kadim dostum. Abi. Abi beni duyuyor musun? Abi kendine gel. Abi lütfen kendini bırakma. Olamaz. Bu da öldü. Allah kahretsin. Kadim dostum. Beni duyuyor musun? Kadim dostum. Kadim dostum. Kadim dostum ne oldu sana? Kadim dostum kendine gel. Lütfen kadim dostum. Kimse yok mu? Yardım edin lütfen. Kimse yok mu? Kadim dostum ölüyor. Kadim dostum. Lütfen kendini bırakma. Lütfen. Kadim dost. Yardım edin. Köylüler yetişin. Kimse yok mu? Kadim dostum ölüyor. Kimsecikler yok mu ya? Kadim dostum. Kadim dostum bırakma kendini. Bırakma. Ben seni çok sevdim kadim dostum. Ne hallere düştün kadim dostum. Sen yokken ben bu hayatta nasıl yaşayacağım? Kadim dostum kendini bırakma. Kadim dostum. Ses ver. Ses ver kadim dostum. Kadim dostum kendine gel. Kadim dostum lütfen kendine gel. Beni bırakma dostum. Beni bırakma. Bu hayatta senden başka beni seven yok kadim dostum. Bırakma beni lütfen. Lütfen kadim dostum bırakma beni.
Sonunda geldim köye. Umarım fakir buralardadır. Şöyle şu helikopteri şuraya koyayım da. Şuraya indireyim helikopteri yavaşça. Hoppa. Tamamdır. Fakir! Fakir dostum! Burada mısın? Olamaz. Çok kişi ölmüş, olamaz. Fakir! Bu çocuk kendine bir şey yapabilir. Eğer kadim dostunu bulursa kendine bir şey yapabilir. Fakir dostum, beni duyuyor musun?
Şuraya baksanıza. Fakir. Ha? Orada. Fakir dostum. Fakir.
Kadim dostum. Ben seni neden bıraktım kadim dostum?
Fakir.
Ben nerelere gideyim?
Fakir dostum. Fakir kendine gel.
Nerelere gideyim ben nerelere?
Fakir. Fakir dostum kendine gel.
Kadim dostum gitti, gitti, gitti.
O bir inek. Dostum kendine gel.
Gitti kadim dostum gitti.
Bırakma kendini dostum. Lütfen kendine gel.
Gitti, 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 gitti.
Dostum hadi gidelim buradan. Dostum.
Kadim dostum.
Fakir kendine gel.
Bırakma beni kadim dostum.
Fakir.
Bıraktım. Hı? Sen ne zaman geldin buraya?
Kendine gel artık dostum. O sadece bir inek. Kendini bu kadar bırakma. Burada bir sürü insan öldü. Onlar için bu kadar üzülüyor musun? Bir inek için bu kadar üzülüyorsun. Yürü gidiyoruz. Dedem seni çağırdı. Seni ameliyat eden kişi. Yürü. Ona bir teşekkür borcum var. Senin hayatını o kurtardı dostum. Kendine gel artık.
Dedene bir teşekkür borcum var, haklısın. Gidip teşekkür edeceğim. Ama kadim dostumu burada bırakamam. Bari onun ölüsüne son görevimi yapayım. Gömeyim bari onu.
Tamam hadi hızlı ol. Hemen kadim dostunu gömeceğiz, sonra seni bizim eve götüreceğim. Dedem seni bekliyor. O zengin yüzünden hapishaneye düştük. Ona bunun bedelini ödeteceğiz. Bugün hapishaneden kaçacaksın koruma.
Nasıl isterseniz efendim.
Bizim dağ evine git. Orada silahlar var. Birisini al ve zenginin işini bitir.
Nasıl isterseniz efendim.
Bu görevi başarırsan sana iyi bir ödül vereceğim.
Başaracağım efendim, gözünüz arkada kalmasın.
Ona karşı olan son görevini de yerine getirdin. Hadi artık gidelim buradan. Düş önüme. Helikopter hemen şu ileride.
<laughs> Kadim dostum, seni asla unutmayacağım. Kendine iyi bak. Sen hep benim kalbimde olacaksın. Seni asla unutmayacağım. Her zaman da yanına ziyarete geleceğim, merak etme. Şimdilik görüşmek üzere. Hadi gidelim. <laughs> Olamaz. Kadim dostum. <laughs>
Hadi fakir hadi. Dedem bekliyor.
Tamam tamam. Kadim dostum gitti. <laughs>
Hadi helikoptere bin.
Tamam lan, bana emir verip durma. Aptal. Senin yüzünden kadim dostum öldü. Sen de ölürsün inşallah. Şerefsiz seni. Dedene de teşekkür edeceğim. Ben senin evinde hayatta kalmam. Dedene teşekkür edip evini terk edeceğim. Geleceğim ben kadim dostumun mezarının yanında yatacağım. Senin evinde hayatta kalmam.
Ben de sana evimde kal diye yalvarmıyorum. Kayas kenarı. Ben süreceğim helikopteri. Eve gidince dedeme karşı saygılı ol. Tamam. Bak, senin gözünde ben kötü biri olabilirim. Ama dedem seni çok sevdi. Sakın dedeme terbiyesizlik yapma. Yoksa senin canını bu sefer ben alırım. Kadim dostunun yanına gönderirim seni, tamam mı?
Tamam lan tamam. Konuşma fazla. Aptal.
Tamam, geldik eve. Şimdi içeri gideceğiz. Dedeme karşı saygılı ol, tamam mı?
Kardeş vallahi fazla saygıyı senden mi öğreneceğim? Biraz sen saygılı ol.
Karışma lan fazla. Saygıyı senden mi öğreneceğim? Biraz sen saygılı ol.
Tamam hadi yürü. Giriyoruz içeri. Gel şuraya. Yürü. Aptal.
Sensin lan o aptal.
Gel şuraya gel. Gel şuraya. Kapıyı kapasana gerizekalı.
Karışma lan, kapamıyor benim evim.
Dede getirdim bu aptalı. <laughs> Hoş geldiniz evlatlar. Geçin şöyle oturun. Sizinle konuşmam gereken şeyler var. Evet, bakın çocuklar. Sizinle önemli bir mevzu konuşmak için buraya getirdim sizi. Bakın. Siz aslında... Ee dede devamını getirsene. Tamam hazırım. Siz aslında...
Evet zengin, şimdi senin işin bitti. <laughs> Gerilir zorlu bir yay, oku fırlatmak için.
Dur büyük baba daha söyleme. Benim tuvaletim geldi. Tuvalete gidip geleyim.
Yanlış kişiyi vurdum galiba. Neyse kaç kaç kaç.
Ne oluyor lan? Ne oldu?
Ne? Ne oldu lan?
Dede, dede kendine gel.
Ne oldu? Amca kendine gel amca. Amca kendine gel.
Dede kendine gel dede. Evladım. Evladım. Siz. Biz ne dede? Siz. K. K. A. Dede. Dede lütfen beni bırak.